Herkese selam, ben Kübra ve bu videoda yasaklanmış 100 şekeri sizin için derledik. Yasaklanmış serisinin devamı için like atıp abone olmayı sakın unutmayın. O halde hepsini yaptıysanız videoya geçiyoruz.
İnanamıyorum. Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı?
Satmamalarının bir nedeni var.
Gülücük lokması.
İnanamıyorum. Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı?
Satmamalarının bir nedeni vardır. Hop. <laughs>
Esrarengiz kasabada da görünen bu şeker Amerika'da yasaklandı. Şekerin yanında verilen çubuğu pakete batırıp yapışan ekşi şekerli tozları yiyordunuz. Nestle yapımı bu şekerin yasaklanma sebebi ise şekerin halüsinojenik ve aşırı şeker oranı bulundurması. Yani yedikten sonra çocuklara kafa yapması. Çoğu çocuk bu şekerden sonra halüsinasyonlar görmeye dahi başladı. Çizgi filmde de şekerlerin önceden yasaklanmış olmasından dolayı satmayın yazısı bulunuyor. Mabel buna rağmen yiyince haliyle halüsinasyonlar görmesine sebep oluyor.
Galiba biraz fazla yedim. Sen ne diyorsun?
Sigara şekeri. İçi şekerden, dışı ise yenilebilir kağıttan yapılan bu sigara şekerleri özellikle de çocukların ilgisini çekmekte. İçindeki pudra şekeri sayesinde üflediğinizde aynı gerçek bir sigara gibi dumanlar çıkıyor. Çocuklar için havalı sayılsa dahi tam aksine bu şeker ileriki yaşlar için sigarayı normalleştiriyor ve kötü örnek oluyor. Bu nedenle şekerin üretimi çoğu ülkede yasaklandı. Neyse ki Türkiye'de bu şekerlerden yok. Fakat olsaydı satın alır mıydınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Toxic Waste nükleer çamuru. 2007 yılında piyasaya sürülen bu ürün daha önce hiçbir şekerin ya da şekerlemenin ulaşamayacağı bir ekşiliğe sahipti. Bu da Amerika Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Ve bu şekerlerin bu kadar ekşi olmasından ötürü bir gariplik olabileceği düşünüldüğünden bazı testler uygulanmasına karar verildi. Ayrıca şekerin üretim yeri de Pakistan'da. Yani üretilen fabrika denetlenemiyordu. Yapılan testler sonucunda şekerin içindeki kurşun miktarının oldukça yüksek seviyede olduğu tespit edildi.
Kabul edilen en üst sınır milyonda 0.1 iken şekerlerdeki kurşun miktarı bunun yaklaşık olarak 3 katıydı. Yani bu şekerlemeyi yiyen çocuklar kısa sürede rahatsızlanabilir. Hatta uzun süreli kullanımlarda ciddi sağlık sıkıntılarına ve ölüme bile sebep olabilirdi. Ayrıca bir diğer tehlike de hamile kadınlardı. Canı ekşi bir şeyler çeken hamile kadınların da bebekleri için inanılmaz tehlikeliydi. Şekerleme hemen yasaklandı.
Patlayan şeker. Küçükken bakkallardan alıp yemeği doyamadığımız, şeker ağızda patlarken ağzımızı açıp gelen çıtır çıtır sesleri dinlediğimiz zamanları kimler özledi? Özlemiş olabilirsiniz. Fakat bu şekerlerin satıldığını halen görenler var mı? Pek sayılmaz. Bu şeker 1990'lı yıllarda uzun bir süreliğine birçok ülkede yasaktı. Nedeni ise şekeri kolayla veya diğer gazlı içeceklerle karıştırıp içenler çok fazlaydı. Ve hepsi midesini patlatacak duruma getirip hastanelik oluyordu. Bu yüzden yüksek şikayet nedeniyle satıştan kaldırılmıştı. Fakat yıllar sonra yeni bir isimle yeniden ortaya çıktı. Hala birkaç ülkede yasak olsa da satılan yerler bulunmakta. Siz küçükken bu patlayan şekerden tatmış mıydınız? Toz sakız. Bu sakız diğer sakızlardan farklı olarak toz şeklinde. Tozu yiyip çiğneyince birleşip sakıza dönüşüyor. Haliyle çok tatlı olduğundan tadından iğrenenler de var, kaşık kaşık yiyenler de. Bu şeker çok uzun zaman öncesinden yasaklanmış. Artık satan tek bir yer dahi yok. Yasaklanma sebebi ise sakızın midede sindirilememesi. Yani yediğimiz çoğu yiyecek midede iyice sindirilir ve boşaltılır. Fakat bu sakız öyle değil. Yediğinizde midenizde öylece duruyor ve kötü hissettiriyor. Yalnızca uzun süre sonra boşaltımla atılıyor. İşte bu nedenden dolayı bu şeker yasaklandı.
Candy Hearts. Candy Hearts şekerleri, yani kalp şeklindeki bu minik şekerlemeler %100 emin olmamakla beraber sanıyorum ki bir dönem Türkiye'de de satıştaydı. 1900'lü yıllardan beri piyasada olan ve sonraki yıllarda da özellikle Sevgililer Günü için tekrar piyasaya çıkartılan bu şekerler ufak ve sertti. Ayrıca üzerlerinde bazı aşk sözcükleri yazıyordu. Dünyada hala pek çok yerde satışta olsa da bir dönem okullarda yasaklandı. Sebebi ise hem şekerlerin çok sert olmasından dolayı aşırı ses çıkarmasıydı, hem de bunları yiyen öğrencilerin inanılmaz derecede enerjik olmalarıydı. Enerjilikten ziyade ebeveynlerin ve öğretmenlerin deyimiyle çocuklar gerçekten azıyordu ve düz duvara tırmanıyorlardı.
Trolli şekeri. Bu şekerler ne kadar lezzetli görünseler de maalesef göründüğü gibi değiller. ABD'li bir gıda devi jelibonların şekillerinin bir araba çarpmış yassı hayvanlar gibi şekillendirdiğini ve küçük yaştaki çocukların hayvan öldürmeye teşebbüs ettiğini belirterek bu şekerin üretimini durdurdu. Hayvan Koruma Derneği de buna katıldı ve şeker tamamen yasaklandı. Şekeri üreten firma ise ürün için özür dileyip şekerlerinin yanlış anlaşıldığını belirtti ve kimseyi gücendirmek gibi bir niyetinin olmadığını söyleyip şeker tasarımını ve paketini tamamen değiştirdi ve yeni bir ürün çıkardı. Sizce şekeri yasaklamada haklılar mı? Yorumlarda tartışalım. Böcek şekeri. Ne kadar lezzetli ve nefis görünüyorlar değil mi? İçindeki böcekleri saymazsak. Evet, bu böcekler gerçek. Böcekler dondurulup üzerine şeker dökülüyor. Her ne kadar renkli ve yaratıcı görünse de birçok kişi iğrenç bulmuş. Çünkü içlerine karınca, arı, çekirge ve akrep gibi birçok böcekler konuluyor. Ne kadar böceklerin zararsız olduğu söylense de yemekten korkanlar var. Çin yapımı bu şekerin birçok ülkede yasaklanma sebebi ise böcek yemenin ölümcül tehlikeler ve hastalıklar ortaya çıkarması. Bunun kesinliği yok. Fakat bakkallarımızda bu şeker satılsaydı alır mıydınız? Yorumlara yazın bakalım. Gerçekten garip. Kinder. Hepiniz küçükken en az bir kere Kinder çikolatası yemişsinizdir. Özellikle de sürpriz yumurtalar çocukların vazgeçilmezi. Fakat gerçek yüzünü görünce çok şaşıracaksınız. Nisan ayında yapılan bir araştırmaya göre Kinder çikolatalarının içinde salmonella bakterisi olduğu tespit edildi.
Salmonella belirtilerinin kaynağı içine o oyuncak gizlenen çikolata kaplı sürpriz yumurtalar olarak görülüyor.
Özellikle çocukların çok sevdiği çikolata kaplı sürpriz yumurtalar Avrupa'yı alarma geçirdi.
Bu bakteriden dolayı Amerika'da 150 çocuk hastanelik olmuş ve çikolata hızla her yerden toplatılmış. Bu sebeple dünyadaki birçok ülkede Kinder çikolataları yasak. Ve Türkiye'de de yakından marketlerden kaldırılacağı haberi yapıldı. Oldukça zararlı ve ölümcül bir madde taşıdığı söyleniyor. Peki siz bu çikolataları hiç yediniz mi? Ve sizce yasaklanması doğru mu? Yorumlara yazın. Slime şekeri. Bir zamanlar oldukça popüler olan slime'ları hatırlıyor musunuz? Her çocuk mutlaka vıcık vıcık olan bu slime'larla oynamıştır. Gerçekten güzel zamanlardı. Tabii slime'lar bu kadar popülerleşince her çeşidi çıktı. Şekeri bile. Evet, daha önce hiç slime şekerini tattınız mı? Amerika'da üretilen bu şekerli slime'lar yenilebilir maddelerden yapıldı. Ve gerçekten leziz görünüyor. Peki neden yasaklandı? Binlerce çocuk bu slime şekerlerine o kadar bağlandı ki normal slime'la karıştırdılar. Tabii sonları hastanelik oldu. Amerika'da yaşayan 6 yaşındaki bir çocuk oynadığı bir slime'ı yemeye kalktı. Ardından kusma ve şiddetli karın ağrısı yaşayınca hastaneye kaldırdılar. Ailesi olayın nedeninin şekerli slime'lar yüzünden olduğunu söyleyip şikayette bulundu. Ardından diğer çocukların da aynı şeyi yaşamamaları için şeker her yerde yasaklandı. Bence gerçekten saçma şekilde yasaklanmış. Çocuk slime oynarken bir ebeveynin yanında olması gerektiğini düşünüyorum. Peki ya sizce? Zehirli şeker. Bu şeker dünyadaki en ekşi şeker olabilir. Zehirli atık isimli bu şeker o kadar ekşi bir şeker ki Çoğu çocuğun dilinin üst tabakasının soyulmasına, hatta delinmesine neden oldu. Şekeri yiyince aşırı ekşi bir tat hissedeceksiniz. Fakat 30 saniye ağzınızda tutmayı başarabilirseniz tatlı bir tat ile ödüllendirileceksiniz. Birçok kişi bunu başaramasa da pes eden yok. Size milyarlarca para ödülü verilmesi şartıyla bu ekşi şekeri yer miydiniz? Ben denemeyi isterdim açıkçası. Toy Box. Özellikle son zamanlarda herkesin satın aldığı ses kaydetme ve hesap makinesi için yüzlerce kutu açanların olduğu oyuncak. Toy Box'u eminim hepiniz biliyorsunuz. Bu oyuncaklar ile beraber yanında bir de sakız veriliyor. Ve internette bu şekerli sakızlar için onlarca kişi şikayette bulundu. Dikkatsizce üretildiği ve içinden böceğe kadar birçok yabancı madde çıktığı söyleniyor. Sadece sakızlar değil, çıkan bazı oyuncakların da çocuklar için uygunsuz olduğu söyleniyor. Örneğin bir anne oyuncaktan şeytan dövmesi çıktığı için çocuğunun ürktüğünü söylüyor. Son zamanlarda bu şikayetler artınca oyuncağın yasaklanması istendi. Şu anlık yasaklanma gibi bir durum yok. Umarım da olmaz. Peki sizce yasaklanmalı mı? Fikirlerinizi yorumlara yazın bakalım. Klozet şekeri. Haberlere dair konu olan bu klozet şekerinin neden yasaklandığını az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Şekerin yanında verilen lollipopu klozetin içindeki şekerli toza batırıyorsunuz. Tıpkı gülücük şekeri gibi değil mi? Diğer videomuzu izleyenler anlamıştır. Tabi bu şekerin yasaklanma sebebi ayrı. Çocuklar bu şekerden edindiği alışkanlık yüzünden aldığı her şekeri klozete batırıp yeme riski olduğundan ülkemizde yasaklandı. Söylenene göre bu klozet şekerleri çocukları ahlaksal olarak da kötü etkiliyor, yanlış örnek oluyor. Ne kadar lezzetli olursa olsun bu biçimde bir kapta çocukların şeker yemesi hoş değil diye düşünüyorum. Ya sizce yasaklanması iyi olmuş mu?
Sprey şeker. Eskiden bakkallarda satılan bu sprey şekerleri hatırlayan var mı? Tatları oldukça ekşiydi fakat bir o kadar da lezzetliydiler. Bu sprey şekerlerin artık satışta olmamasının sebebi ise çocuklara spazm geçirtmesi. Peki o nasıl oluyor? Küçük bir kız yine bu spreyi tadarken şekerin aşırı ekşiliği boğazını düğümler ve çocuğun hava yolunun tıkanmasına sebep olur. Spazm geçiren bu kız zar zor kurtarılır ve şeker hakkında soruşturma başlatılır. Şikayetler artınca da şekerin üretimi durdurulur. Gerçekten korkunç bir durum. Meksika şekeri. Lucas Meksika şekeri adındaki bu şeker, içinde verilen aşırı ekşi ve baharatlı olan toza batırıp yiyordunuz. Özellikle de gençler ve çocuklar tarafından oldukça ilgi gördü. Fakat bazı bilim adamları araştırma yapınca şekerin ölümcül olduğu ve yüksek düzeyde kurşun içerdiğini öğrendiler. Ayrıca bu şekeri yiyen çocuklar yerlerinde duramıyor, aşırı hiperaktif oluyorlardı. Tabi bu durum anne babalarının ilgisini çekti ve şeker yasaklandı. Lezzetli görünse de zararları çok. Siz bu şekeri tatmak ister miydiniz? Böcekli çikolata. Birçok ülkede satışı yasak olan böcekli çikolata. Birçok hayvan çeşitlisi yapılan bu böcek gerçekten iğrenç görünüyor. Kurtlu, eşek arılı, akrepli, çekirgeli. Söylerken bile iğrendim gerçekten. Konuşamıyorum. Genellikle Çin ve diğer Asya ülkelerinde yoğun bir şekilde tüketiliyor. YouTuber Orkun abimizin anlattığına göre tadı çerez gibiymiş.
Çok enteresan tadı. Solucan yiyorum şimdi. Yiyorum babacım solucanı çerez niyetine. Aa! O aromasını hissettim ağzımda.
Gerçekten helal olsun. Ben asla bu iğrenç böceklerin tadına bakamazdım. Bizler için tadına bakıp yorumlamış. Cesaretine hayran kaldım. Şu anda birçok ülkede görünüşü ve çoğu çocuğun korkması dolayısıyla yasak. İlla da ben merak ettim abla, tatmak istiyorum diyorsanız ancak internetten sipariş verebilirsiniz. Tabi aranızda denemek isteyen var mıdır bilmem. Paqui Cips. Dünyanın en acı cipsi olduğu söylenen o cips. Bu aşırı acılı cipsi tadan insanların çoğu hastanelik olduğu.
Hatta bizim YouTuber'lar bile bu cipsten nasibini aldı.
Bu kadar kötü değil ya. Bir şey yapmadım, içmediğim zaman canım çok acıyor.
Arkadaşlar bunu zaten bulamazsınız büyük ihtimalle ama bulursanız bile asla yemeyin. Çok tehlikeli bir şey. Kendi canımı feda ettim.
Oyuncak gibi duruyor ama değil. Bayağı ciddi bir şey. Yani yanınızda biri olmadan bunu denemeyin. Bayılırsınız, bir şey olur.
Aşırı derecede yüksek acı değeri olan bu cips çocuklar için kesinlikle uygun değil. Bazı yerler hala satsa da 13 yaş altı çocukların bu cipsi denemesi yasak. Çünkü aşırı derecede tehlikeli. Neden mi? Maalesef Amerika'da bu acılı cipsi deneyen 14 yaşındaki Harris hayatını kaybetti. Acılı cipsi denedikten sonra evde fenalaşan Harris hastaneye kaldırıldı ve yapılan tüm müdahaleler kurtarmaya yetmedi. Harris'in anne ve babası olaydan sonra cipsin firmasını suçlu tuttu ve firmaya dava açtı. Dava sonucundan ne olur bilmiyorum ama bu acılı cips kesinlikle satıştan kaldırılmalı. Eti Nero. Evet, görmüş olduğunuz bu bisküvi Türkiye'de satılan Et adlı firmanın kakaolu bisküvisi. Eminim hepiniz mutlaka yemişsinizdir. Bunda ne var? Alt tarafı bisküvi deyip geçmeyin. Çünkü ismi yüzünden az kalsın yasaklanıyordu. Bu bisküvinin ilk ismi Negro'ydu. Fakat bu kelime zenci anlamına geldiği için siyahilere hakaret içermekteydi. İsmi yüzünden çok sayıda linç ve şikayet gelince herkesten özür dileyip adını Nero olarak değiştirdiler. Ben kesinlikle doğru bir davranış olduğunu düşünüyorum. Değiştirmeleri çok iyi olmuş. Bu arada arkadaşlar, bunları araştırıp bulması gerçekten çok zor oldu. Lütfen emeğimiz ve yasaklı serisinin devamı için like atalım. Protez burunlu şeker. Gerçekten çok iğrenç bir mantıkla yapılan bir şeker. Bu protez burun ne işe mi yarıyor? Burnunuzdan jelibon akıyor ve akan jelibonu yiyorsunuz. Çalışma mantığı ne kadar iğrenç olsa da Amerika'daki çocuklar bu protez buruna bayıldılar. Ama ebeveynler tarafından bu ürün çok uygunsuz bulundu. Sebebi küçük çocukların olayı yanlış anlayıp kendi burun pisliğini yemesi. Evet, bunu gerçekten yapanlar var ne yazık ki. Anne babalar tarafından artan şikayetler yüzünden bu ürün artık yok.
İnternetten sipariş vermek isterdim fakat satışı yok. Bu arada siz bunu denemek ister miydiniz? Sabun aromalı sakız. Kanada'da üretilen sabunlu sakızın ülkemizde satışı yok. Sabun aroması içermesi ve ağızda garip bir tat bırakması. Sakızı deneyen kişiler tadının tıpkı lavanta çiçeği gibi olduğunu ve az da olsa ağzının köpürdüğünü söylemişler. Çok tuhaf geldi bana. Böyle bir sakızı kim düşünmüş, niye yapmış merak ettim cidden. Bu sabunlu sakızı birçok yerden araştırmama rağmen sipariş veremedim. Muhtemelen satıştan kaldırılmış. Uzun rulo sakız. Bu rulo sakızı hatırlayanlar çıkar mı? Şimdilerde maalesef hiçbir yerde göremiyorum. Keşke yeniden satışı olsa. Ve eskisi gibi çocukluğumuza geri dönsek. Gerçekten bu sakızın satışta olduğu o güzel günleri çok özledim. Peki siz bu sakızı hiç yediniz mi? Pop tip şeker. Tadı hala damağımda olan o efsane şeker. Portakallısı gerçekten aşırı güzeldi. Aranızda bunu tadan var mıdır bilmiyorum ama çocukken bu şekeri yiyenler çok şanslı. Çünkü artık üretimi yok ve satıştan kaldırıldı. Neden kaldırıldı bilmiyorum ama gerçekten tadı efsaneydi. Sizce videodaki en ilginç abur cubur hangisiydi? Bence Pakuya siyah cips. Sadece görüntüsü bile korkutucu duruyor. Sizinkini de çok merak ettim. Haydi yoruma yazın. Bu videoya 22.000 like gelirse eğer yasaklı şeyleri çekmeye devam edeceğiz. Videoya sığmayan daha çok şey var. Like atmadınız sanki. Hadi ama bekliyorum. Abone olduysanız sonraki videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.